Anne.
Mustafa ile aranda ne var?
Hiç. Arkadaşız sadece.
Ece doğruyu söyle.
Ya niye yalan söyleyeyim? Keremcan'la çıkıyorum ben hem biliyorsun.
Fikriye uğradı. Mustafa seni okula götüren çocuğu dövmüş. Biliyor muydun?
Hayır. Ama tahmin etmiştim.
Tahmin etmiş miydin? Ece neler oluyor bana da anlatacak mısın?
Tamam. O çocuk Ferhat. Karşıma çıktı geçen gün okul çıkışında.
Ee?
Ya şey dedi. Bu satıcısıymış.
Ece ne diyorsun sen? Sen, sen kimlerle muhatap oluyorsun?
Ya anne bağıracak mısın, dinleyecek misin?
Tamam anlat, anlat.
Ya şey dedi işte. Müşteri bulacaksın bana yoksa rezil ederim seni. Herkes öğrenir dedi.
Neyi?
Düştüğümüz durumu ne iyi olacak? Gecekondu mahallesinde yaşadığımızı, babamın battığını. Ben de Mustafa'ya söyledim. Dün sabah da ben görüştüm, senin karşına çıkmayacak bir daha dedi.
Beğendin mi yaptığını?
Yani ben ne yaptım şimdi?
Neden gidip Mustafa'ya anlatıyorsun da bana anlatmıyorsun? He? Senin yüzünden çocuk gidiyor sokak pislikleriyle muhatap oluyor.
Ya anne sana anlatsaydım ne yapacaktın?
Ne mi yapacağım? Ya gidip şikayet edeceğim. Dağ başı mı burası Ece? Polisi var, kanunu var.
Anne, bak o çocuk manyak. İntikam için beni rezil ederdi okulda.
Yine bencilliğin tuttu değil mi? Sana bir şey olmasın da Mustafa'ya ne olursa olsun. Şu Fikriye'nin ağzına laf veriyorsun ya. Kadın ikidir kapıya geliyor. Mahallenin bütün erkekleri senin kızının yüzünden birbirine düştü diye.
O önce kendi kızına baksın.
Ece, bundan sonra ne olursa olsun gelip bana anlatacaksın Ece. Eğer başkasından herhangi bir şey duyarsam, yemin ederim okula gelirim her şeyi anlatırım. Ve o kurduğun yalan dünyayı başına yıkarım, emin ol.